Hayırlı bayramlar. Bugün bayram günüdür bir parça vardı İbrahim Tatlıses'in de, bir de söyledim birkaç sefer sosyal medyaya attım ama bir kere daha atayım bari. Canlı canlı. Neyse, bu da bizim güzelliğimiz olsun. Bugün bayram günü derler, alem eğlenir. Sen bizim yaylaya gel başın için. Dertliler oturmuş derdin söyleşir. Etme intizarım gül başın için. Hey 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 hey. Davut suları yam aktı amanda. Bir yıldız doğmuştu devri zamanda. Seher bülbülüyem ulu divanda. Sen benim vekilim ol başın için. Hey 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 hey. Evet, buradan Türkiye'nin güzel insanlarına selam olsun. Yavaş yavaş üfleyeceğiz. Vatandaş da kaçmasın. Fazla da sıkıntı yapmayın. Beğenmezseniz de İ B A N numarası atıp da sizden para da almam ben. Buradan Türkiye'nin güzel insanlarına selam olsun. Hayırlı akşamlar İstanbul Pendik'ten. Buraya mı?